Sayın basın emekçileri, kıymetli arkadaşlar, sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, yöneticileri, emekten ve demokrasiden yana olan sevgili Kırklareli halkı, hepiniz etkinliğimize, basın açıklamamıza hoş geldiniz. sekiz Temmuz'da Kamu Çalışanları Sendikaları Konfederasyonu KESK, emeklilere bir duyuru yaparak birlikte ortak eylem düzenlemesi konusunda bir çağrı yaptı. Bu çağrıya uyan dört emekli sendikası, KESK'le beraber beş kuruluş ortak sendika kararı, ortak eylem kararı aldılar. Ülke genelinde bütün sendikaların örgütleri olduğu yerlerde on altı Temmuz Salı günü bu saatte alana çıkmaya karar verdiler. Şu anda emekliler ve KESK'e bağlı şubeler Türkiye'nin örgütlü olduğumuz her yerde e, alandalar ve haklarını savunuyorlar. Bugünkü basın açıklamamızın şiarı sefalete teslim olmayacağız, emeğimizin hakkını istiyoruz konusudur. Bildiğiniz gibi yirmi iki yıldır ülkeyi yöneten, tek başına yöneten iktidar çalışanları, emekliyi, emekçiyi unuttu. Bilinçli bir unutma bu, tabii sehven bir unutma olayı değil. Hepsi bu geçen süre içerisinde bizleri açlığa, yoksulluğa mahkum etti. Öyle ki asgari ücret bile bugün yoksulluk sınırının ancak dörtte biri. Ancak dörtte biri. Emeklilerin durumu perişan. Çalışanlar hak ettiklerini alamıyorlar. Köylüler, işçiler, esnaflar, öğrenciler, herkes perişan. İktidara sorarsanız niye böyle oluyor dediğinizde karşılık verdiği şey şu: kaynak yok. Arkadaşlar, nasıl kaynak olmadığını anlatmıyorlar. Niye olmadığını anlatmıyorlar. Kısaca söyleyeyim. Bu hükümet gelmiş geçmiş yetmiş dokuz hükümetin yetmiş dokuz hükümetin topladığı verginin dört katı vergi toplamış. iki trilyon yedi yüz milyar dolar. yetmiş dokuz yılda gelip geçen hükümetlerin toplamının dört katı borç yapmış. Peki bu kadar dört kat vergi topluyorsun, dört kat borç yapıyorsun. Bu paralar nerede? Sorarsan kaynak yok. Ama kendilerine var. Kendilerine var. Lüks yaşama, görgüsüzlük, şatafat, e, reklamdan işte görün, tasarruf olmaz masalıyla bütün kaynakları harcıyorlar.
Aslında kaynak var arkadaşlar. Bu ülkenin yeteri kadar kaynağı var. Önemli olan şu. Siz bu kaynağı kimin hesabına kullanıyorsunuz? Kimlere bölüştürüyorsunuz? Nasıl kullanıyorsunuz? Sermayeye var. Garantili projelere var. İnmediğimiz bilmediğimiz havalanlarına var. Hastanelere var. Kur korumalı <clears throat> mevduata olan para babalarına var. Ama emekliye gelince, emekçiye gelince, çalışana gelince, esnafa köylüye gelince kaynak yok. Yalan söylüyorlar. Kaynaklar var ve bu kaynakları başkalarına peşkeş çekiyorlar. Mesela yüz yirmi sekiz milyar doların nereye harcandığı konusuna bugüne kadar bir bilgi verilmedi. Merkez Bankası o gün açıklıyor, diyor ki sekiz yüz on sekiz milyar lira borçlanmışız. Açık var. İyi de kardeşim, emekliye bir puan vermemek için direniyorsunuz. sekiz yüz on sekiz milyar, do-, milyar lirayı nereye
Yoksulluğa, sefalete teslim olmayacağız. Emeğimizin karşılığını, hakkımızı istiyoruz. Kamu emekçileri ve emekliler olarak bugün ülke genelinde alanlardayız. Alanlardayız çünkü bu ülkede emeğiyle geçinen, geçim mücadelesi verenler olarak tarihimizin en karanlık, en zor ruh süreçlerinden birisini yaşıyoruz. Alanlardayız çünkü bu ülkede yıllardır kamu emekçisi, işçisi, emeklisi, asgari ücretlisiyle milyonlar olarak her geçen gün daha da fazla yoksullaşıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Dilimiz sürçmedi. Bizler kendi kendimize yoksullaşmıyoruz. Yıllardır bizzat iktidarlar eliyle planlı, programlı, bilinçli, kasıtlı bir şekilde yoksullaştırılıyoruz.
Sefalete teslim olmayacağız.
Üstelik iktidar da artık bunu saklama gereği duymuyor. Hatırlayalım. Döviz kuru, enflasyon rekor üstüne rekor kırmaya başlarken dönemin Maliye Bakanı çıkıp aynen şöyle demişti. Bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyorlar. Çarklar dönüyor. Bu sözler mevcut sistemde kimlerin baş tacı edildiğini, kimlerin yok sayıldığını açık bir itirafı olarak tarihe geçmiştir.
Evet, çarklar yıllardır dönüyor. Dönüyor ama o çarklar halkı, emekçileri yoksullaştırmak, işsiz bırakmak, bir avuç zengini daha zengin etmek için dönüyor. Çarklar düşük gösterilen TÜİK enflasyonu ile halkın, emekçilerin cebinden alıp bir avuç patrona, yandaşa aktarmak için dönüyor. Dolayısıyla tekrar tekrar altını çiziyoruz. Yıllardır bu ülkeyi yönetenlerin kısa vadede, orta vadede, uzun vadede tek bir programı vardır. O da emeğiyle geçinenlere ve halka dayatılan köleliğe ve yoksulluğa uyum programıdır. Attıkları her adımda işte bu köleliğe ve yoksulluğa uyum programını hayata geçirenler iki tablolu bir ülke yaratmıştır. Geldiğimiz noktada Türkiye'de iki tablo ile karşı karşıyayız. Birinci tablo faizden, ranttan, emek sömürüsünden beslenen bir avuç asalağın ve arkasındaki iktidarın tablosudur. Bu tabloda bir avuç asalak iktidar eliyle besleniyor. Bir taraftan emek sömürüsüyle, diğer taraftan vergi afları, muafiyetleri, teşvikler, ihaleler, dövize endeksli hazine garantileriyle semirdikçe semiriyorlar. Servetlerine servet katıyorlar.
Sermayeye değil, halk için bütçe.
İkinci tablo ise onlar zenginleştikçe her geçen gün daha da yoksullaştırılan, güvencesiz hale getirilen milyonların tablosudur. İşçisi, işsizi, kamu emekçisi, asgari ücretlisi, emeklisi, dar gelirlisiyle toplumun ezici çoğunluğunu oluşturanlar milyonların, emeğin ve halkın tablosudur. Alın teriyle yaşam mücadelesi verenler, yoksullaştırılan milyonlar olarak hepimizi kapsayan bir tablo her geçen gün daha da kararmaktadır. Bugün Türkiye'de her dört kişiden biri işsizken, çalışan her iki kişiden biri ise açlık sınırının altında kalan asgari ücretle ayakta kalmaya çalışıyor. Dört kişilik bir ailenin tüm fertleri asgari ücretle çalışsa dahi hane geliri yoksulluk sınırının altında kalıyor. Yoksulluk tüm toplumu sarmış durumda. Her iki kişiden birinin geliri açlık sınırının altında kalıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca açıklanan Mayıs iki bin yirmi dört verilerine göre bu ülkede on yedi milyon yurttaş yaşamını sosyal yardımlarla sürdürmeye çalışıyor. dokuz milyon kişinin aylık geliri brüt asgari ücretin üçte birinin altında kaldığı için S S K primleri bütçeden karşılanıyor.
Sağlık haktır, satılamaz.
Milyonlarca kamu emekçisine yoksulluk sınırının yarısını bulmayan bir maaş reva görülüyor. Kamu emekçilerinin eline geçen maaşın yarısı ilave seyyanen ödenek başta olmak üzere emekliliğe yansıtılmayan kalemlerden oluşturuluyor. Milyonlarca kamu emekçisi çalışırken aldığı maaş emekliliğinde en az yarı yarıya düşeceği için emekli olamıyor. Her üç emekliden birisi açlık sınırının yarısını bulmayan bir aylıkla sadece on bin T L ile yaşam mücadelesi veriyor. Avrupa ülkelerinin en düşük emekli maaşı ortalaması bin iki yüz doksan dört euro ile Türkiye'nin beş katını aşıyor. Türkiye'nin emeklileri barınma, gıda, sağlık gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamazken Avrupa'nın emeklileri ise aldıkları maaşlarla dünya turuna çıkıyor. Tüm bunlara rağmen takla attırılan TÜİK enflasyon rakamları daha da aşağı çekmek için yıllardır başvurulan hilelerle her gün bir yenisi daha da ekleniyor.
Rakamlar sahte, yoksulluk gerçek.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi iktidar kendi yarattığı ekonomik krizin yükünü yine bizlere yıkan paketler açmaya devam ediyor. Istakoz yedikleri masalardan, meclis bahçesinde düzenledikleri kebap partilerinden fotoğraf paylaşanlar, yoksullaştırdıkları milyonlara kemer sıkın diyorlar. Her zaman olduğu gibi karlarını dörde, beşe katlayanlara siz de tasarruf edin demek akılların ucundan bile geçmiyor. Muafiyet ve istisnalarla çalıştırdığı asgari ücretli kadar bile vergi vermeyen firmaların, şirketlerin faizden, ranttan, dövize endeksli hazine garantilerinden beslenen asalak takımının sırtını sıvazlarken tüm yükü bize yıkmaya devam ediyorlar. Bunun için tasarruf adı altında önce okul öncesi öğrencilerinin bir öğün ücretsiz yemeğini, ardından iki yüz elli bin kit çalışanın giyecek yardımını gasp ettiler. Bugün ise kamu emekçilerinin servis hakkına, kamu lojman ve sosyal tesislerine göz dikiyorlar. Milyonlarca dar gelirli yurttaşın ihtiyaç duyduğu, mevcutta zaten yetersiz olan kamu hizmetlerine, kamu yaptırımlarına bütçeden ayrılan payı üç yıl boyunca daha da azaltmaya tasarruf diyorlar.
Maliyeti yüksek diyerek kamu kreşlerini bile kapatmaya, kamunun elindeki iş makinelerini satmaya tasarruf diyorlar. Bunca yoksulluğa, sefalete rağmen gözümüzün içine baka baka iktidarımızda işçiyi, memuru, asgari ücretli enflasyona ezdirmedik nutukları atmaya devam ediyorlar. Oysa bizler bu ülkenin kamu emekçileri, emeklileri olarak artık yoksullukta, sefalette eşitlenmek değil, hak ettiğimiz refahta birleşmek istiyoruz. Bizler artık içi boş müjdeler, bugün kaşıkla verileni yarın kepçeyle alan hileler, sadaka, ulufe değil, emeğimizin karşılığını, hakkımızı istiyoruz. Tüm kamu emekçileri, emeklileri yıllardır hepimize kaybettiren bu yoksulluk ve sefalet düzenine karşı insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenli, güvenli gelecek mücadelesinde omuz omuza vermeye çağırıyoruz. Gelin insanca yaşamaya yetecek bir ücret, adil bir vergi sistemi, halk için, emek için, bütçe, güvenli iş, güvenli gelecek için omuz omuza verelim.